Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havlu kenarı yapımını anlatacağım. Böyle havlumun kenarına battaniye iğnesi yaptım arkadaşlar. Bu bir önceki videomda mevcut. Bambu ipim, havlum da bambu. Tığımı sabitliyorum. Şu ilk kısımdan başlıyoruz arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Trabzan dolduracağız içine. Burası başlangıç olduğu için zincirle beraber 3 tane oldu. 2 zincir. Arada bir zincir çekip 2 tane boşluk bırakıp diğerine batıyorum. Trabzan. Arada 2 zincir var. Arada bir zincir. 2 boşluk bırakıp üçüncüye batıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı böyle yapacağım. Şuradaki ilk sırayı yapıyoruz. Sonuncuyu yaptım arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum ve ters döndüm. Burada da aynı işlemi yapacağız. 2 zincir. Burada bir zincir çekip boşluğa battım. Tekrar bir zincir çektim. Trabzanlarıma devam ediyorum. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Arada iki zincir. Bir zincir. Bu sırayı da bu şekilde arkadaşlar tersten devam edeceğim. Büyük havluya 4 sıra gittim. Bu küçük olduğu için 2 sıra gideceğim. Şöyle üzerinde tomurcuklarını yapıp bitireceğim. İkinci sıramın da sonuna geldim. Burayı birleştireyim. Daha güzel durur. 4 zincir çektikten sonra arkadaşlar başını doladım. Bir trabzan yaptım. Ve 3 zincir daha çektim. İçinden geçirip bir pıtırcık yaptım. Arada bir zincir. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. 3 zincir çektim. Bir pıtırcık yaptım. Arada bir zincir.
Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. 3 zincir, bir pıtırcık daha yaptım. Şimdi bir zincir çekip ortada sabitliyorum sık iğne ile. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Videomu bitireyim. Tomurcuk, trabzan, Bu şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.